Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yarı yıl tatilinin ilk günü, yani pazartesi günü ne yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yaptığımı inceleyeceğiz. E, ne kadar soru çözdüğüme bakacağız. E, çözdüğüm kitapları sizler için tiklemedim arkadaşlar. Sizlerle birlikte kontrol edeceğiz. Tikleyeceğiz onları arkadaşlar. O şekilde çalışmamı şu şekilde yaptım arkadaşlar. İlk önce fen bilimlerini e, K R Akademi'den arkadaşlar tekrar ettim bu poster notlardan. E, çünkü konuyu çok anlamamıştım. Daha sonra ultiden çözdüm arkadaşlar. Sonra da işte diğer ultileri de çöze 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 ilerledim arkadaşlar. Ve biten bir kitabım var. Onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugün bir kitap bitirdim. Aynı zamanda programımdan da arkadaşlar sizlerle tikleyip toplam soru sayısını hesaplayacağız. Daha sonrasında arkadaşlar şunu daha çözmedim ama İngilizceden yirmi soru olarak hesaplayacağım. Videodan sonra çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu da İngilizcenin e, testi arkadaşlar. Bir de e, şimdi isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar tiklemeye. Evet arkadaşlar, e, bu ultinin paragrafı bitti arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bununla sizinlerle birlikte bir kapanışını yapalım arkadaşlar. Şöyle bir kitabın hepsini size göstermek istiyorum. İlk biten kitabımız ulti paragraf oldu. Hem kolay sorular da vardı zaten. E, çok zorlanmadığım için de kolayca bitirebildim bir günde arkadaşlar. Çok da yerim yoktu zaten. Toplam şurayı hesapladım şimdi arkadaşlar. E, bir tek şuraları hesaplamadım. Bazı yerleri hesaplamadım. Onları önceden çözmüştüm. Toplam yetmiş altı soru çözmüşüm bugün sadece paragraftan. Bir de master paragraftan çözdüğüm için daha fazla ediyor tabii ki yetmiş altı soru. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bitti notunu da düşelim arkadaşlar. O yüzden e, ama buraya arkadaşlar e, o notu düştükten sonra bir de tüm kitapta kaç soru varsa onu yazacağım. Sene boyunca çözdüğüm soruları da hesaplayacağım arkadaşlar. Belki onu da yapabiliriz. Onu sevmiş olalım arkadaşlar. E, şimdi şuraya hemen bitti yazıyorum. Kocaman bir şekilde. Bir yere sığdırırız onu da artık. Evet, hepsini büyük yazmamak gibi benim bir huyum var arkadaşlar bu arada. Evet, şimdi şuradan hemen hesaplayalım arkadaşlar. Onu da isterseniz. Arkadaşlar bu kitap bittiği için bu şekilde hepsini hesapladım ama diğerlerinde soru sayısını hesaplamayacağız. Direkt yazacağız arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Zaten onları ben e, programda var. Buraya arkadaşlar toplam soru sayısını yazalım. Mavi daha güzel yazıyormuş. üç yüz seksen beş soru. Tüm kitapta arkadaşlar üç yüz seksen beş soru varmış. Yani bir günde de bitebilecek bir kitapmış. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, çözdüğüm soruları hızlı çekimde gördünüz arkadaşlar. Bugün biraz gaza geldim ve çok fazla soru çözdüm arkadaşlar. Yani çok fazla dediğim dört yüze yakın soru çözdüm ve ultiler de basit bir yayın olduğu için hani insanın çözdükçe çözesi geliyor. O yüzden bana kolay geliyor ki bazılarına zor geliyormuş ama bana şu anlık kolay geliyor arkadaşlar. Şimdilik yani çözebiliyorum. Hiç sorun yok. Paragrafı da bitirdikten sonra iyice moralim yükseldi. Güzelce matematikten falan devam ettim. Şimdi arkadaşlar bunları sizlerle birlikte tiklemek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen tikleyelim. Evet, şimdi kitap okuma arkadaşlar. Bu sabahın kitap okuması, okumasıydı, yaptım. Fenden dördüncü üniteyi tekrar ettim. Bunun sayesinde şu feni de çözebildim yani. Matematikten soru çözdüm. Fazlasını da çözdüm. Sosyalde de aynı şekilde. Tüm derslerde fazlasını da çözdüm. Yine paragrafta yine, İngilizce'de yine. E, din kültürü. Kitap okumayı arkadaşlar, son kitap okumayı henüz yapmadık. Onu yapmadan önce ailecek okuyacağız arkadaşlar. E, ödev yapmayı artı atıyorum arkadaşlar. Zaten bunu da hemen tikleyelim isterseniz, orada boş kalmasın. Orayı da tikliyorum. Kur'an okumayı da yaptım arkadaşlar. on sayfa ailemle birlikte okudum arkadaşlar. Toplam arkadaşlar bugün üç yüz yetmiş soru çözmüş oldum arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar o yüzden üç yüz yetmiş soruyu yazacağım. Şimdi şurada bir tane kalem alabilirsem. Bu da çok güzel yazmıyor ama şuradan hemen bir tane kalem alalım. Şu moru aldım arkadaşlar. En alta toplam soruyu üç yüz yetmiş olarak yazıyorum. Bir de pazartesi olduğu için e, daha iyi bir şekilde, daha verimli bir şekilde çalışabildim. Çok verimli bir gün elde etmiş oldum arkadaşlar. Şu kalbi de boyayayım da boş kalmasın. Evet. Evet arkadaşlar. Ben şu anda size okuduğum kitapları göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu kitabı okuyorum arkadaşlar. Şu an bu e, bittikten sonra zaten bir iki güne falan biter arkadaşlar bu kitap. Bunun yarışmasına girdiğim için okuyorum. E, din kültürü öğretmenim tavsiye etmişti. O yüzden arkadaşlar bunu e, bir başka zaman Ramazan. Geçen senenin kitabına göre, yarışmanın geçen senenin kitabına göre çok çok güzel bence. Çünkü geçen sene o kadar ağırdı ki gerçekten hiç okuyası gelmedi insan. Bu akıcı ve sürükleyici. Ben de Ramazan ayını çok seven bir insan olduğum için oruç tutmayı falan. O yüzden çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bir de İçimdeki Müzik diye bir kitap, bir kitap var arkadaşlar. Bunu da tavsiye ediyorum size. Okuduktan sonra daha iyi anlatabilirim, daha ayrıntılı anlatabilirim ama arkada bana e, işte ne olduğunu, kitapta neler geçtiğini, kitabın özetini ya da başını bana işte vermiş. Ben oradan okuduğuma göre çok güzel bir kitaba benziyor. Bunu da hemen okumak istiyorum. E, zaten on beş tatilin sonunda bunu da fen öğretmenim verdi. Fen öğretmenime geri vereceğim arkadaşlar. O şekilde. Bunu da okuyabilirsiniz o yüzden. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bugünkü çözdüğüm soru sayısını bugün sizlerle paylaştım. Aşağıya yorumları siz de kaç soru çözdüğünüzü yazmayı unutmayın. O zaman videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı göz atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.